Selam dostlar. Lethal Company oynuyoruz.
First aid.
Rastgele girdik, 4 kişilik bir ekip,
Daha yeni.
Experimentation.
tanımıyorum kendilerini.
Aa çok güzel experimentation.
Hızlı hızlı lootlayacağız, çıkacağız dediler. Bakalım bir uyum sağlayalım.
Selamlar.
Nereden sizi takip ediyorum?
Buradan ya gel. Gel gel buradan. Alo.
Taret var burada. Taret var.
Kapıya götürüyorum.
Tamam. Taret var. Taret var. Siktir et orayı. Başka bir şey yok.
Tamamdır.
Taret var.
Taret orada.
Tamam, mayın var. Dikkat edin beyler. İki tane mayın var.
Neredesin?
Burada.
Tamam, solda o zaman mayın var. O sağda sağda.
Sağda. Arka zıplasana. Burada da var.
Kapattım. Valve'ı kapattım.
Tamam.
Tamamdır.
Nereye gitti? Mordecai nereye gitti?
Öldü galiba. Taret var burada.
Ha gel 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 buradan gel.
Hocam gelin, burada şey var. Loot galiba.
Az sokarım taretinize ya.
Nerede taret?
Başka bir şey var mı?
Şuradan gideceğim de taret var ya.
Nerede?
Wow!
Ne geziyor lan orada?
Nerede? Nerede? Oo, gördüm gördüm. Gördüm.
Oo.
Yukarıyı tarıyor.
Öldü öldü öldü.
Ne ölmesi lan?
Kaç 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 kaç.
Ha.
Bir şey aldım ama. Geriye bırakıyorum.
Öleceğiz ha.
Şu an taretlerin ve mayınların yerini biliyoruz.
Arkadaş ne kadar saçma bir loot sistemi var şu an bu oyunun ya.
Başka bir şey çıkmadı mı buradan?
Ne yaptınız?
Kardeş buralar
Wow.
Ne yaptınız?
hep aynı.
Abi şuradaki loot'u alayım gidelim.
Dikkat edin, çok tuzaklı. Motoru aldınız mı?
Ne motoru?
Motor orada.
Gel şunu dişli motor var ya, onları alıp gidelim gel.
Motoru alıyorum. Ha, karşıda kaldınız.
Mordecai burada.
Gel gel.
Mordecai.
Aldım ben bulutu, gidiyorum.
Motoru aldım hocam.
Tamamdır.
Nereden gideceğiz?
Buradan.
Burada da bir şey var. Yok galiba.
Gel gel.
Ananı sikeyim.
Taret. Nerede taret?
Gel gel, çıkış burada gel, çıkış burada gel.
Var var. Gel gel.
Sesime gelin, çıkış burada.
Gel gel gel.
Devam ediyorum.
Gel gel gel.
Tamam, senleyim. Senleyim.
Gel gel gel, çıkış burada gel.
Burası.
Nereye girdim?
Orası taretli yer.
Buradan çıktınız mı?
Solda bir şey yok değil mi?
Gel ortaya gel.
Mayın var burada, dikkat edin.
Nerede?
Çıktığınız yerde.
Bir şey yok ya başka.
O ne öyle? Oh my god.
Orada mayın var.
Sol taraf da boş.
Gidelim mi?
Burası boş boş.
Gel cesetleri toplayalım.
<laughs>
Alamıyorum.
Ben de alamıyorum.
Bunu aldım.
Onu alamıyorum ben de.
Neyse, yapacak bir şey yok. Bunu götürelim en azından. Bence gidelim.
Bir dakika.
Bence çıkalım, hiç kasmayalım.
Bir dakika.
Neredesin?
Bu da bir yerde grab diye
Ha, bir dakika.
alamıyorum. Aşağı düşmüş lan.
Aldım ben, aldım. Aldım ben. Aşağıda görünüyordu, aldım. Cesetleri en son mu götürelim?
Aynen aynen, malları götürek. Gel gel buradan gel. Yolu uzatıyorsun.
Nereden?
Diğerlerini de alalım.
Geliyorum geliyorum, arkandayım.
O var ya kaptan öldürttü bizi yani. Onları.
Dikkat et, bir şey var.
O sıkıntı değil ya.
Burada da bir şey var.
Yaklaşmadığı sürece.
Köpek var.
Hop köpek. Neyse duymadı Allah'tan. Gel lan.
Yangın çıkışı arayalım mı?
Siktir et kanka. Cesedi al. Diğerine döner alırız. Yolu uzatacağız mecbur. Yaklaş bana gel.
Çok riskli.
Gel gel.
Ya burada yol var. Yok, geçemedim.
Ya cesedi alalım mı?
O riske değmez. Bence kalkalım. Değmez o riske.
Saat kaç ki? Ben alıp geleyim ya. Olmadı kaldırırsın.
Emin misin?
Hmm,
Tamam, votlarsınız.
tamam.
Geldin mi? Gel gel.
Repleyemedim ya.
Boş ver, boş ver.
Burada kalmış.
Boş ver.
Ulan orada.
Kaldırdım.
Ulan kaptan. <laughs> Duruşa bak. Poz vermiş gibi duruyor. Ulan kaptan.
Neyse yine de iyiydi ilk gün için.
<laughs> 102 loot.
Ya. Dörtte birini çalmışız. Mordecai mayına bastı, beni de öldürdü ya.
<laughs>
Aynen, özellikle dedim mayına basmayın diye, mayın var orada ama.
Baba gidelim mi? Baba ya da marş. Hangisine gidelim?
March.
Ormanlık alana gidelim ya.
Valla temiz temiz bir yere gidelim işte.
Marş. Marş'a gidelim. Belki şey de çıkar kırmızı.
Arı çıkıyor ya maçta.
Evet dostlar.
Haydi marça. Març mı burası?
Şimdilik %50 %50.
Evet. Sağdan gitti.
İyi diyemeyiz.
Yuppi.
Okay. Let's go.
Baktınız mı ne kadarlık loot var?
Aa yok ya.
Oldu.
Neyse bulabildiğimizi alırız.
Akan oldu mu?
Tamam, bulabildiğimizi alırız.
Rugby.
Yes.
Soldan gittim.
Ben soldan. Herkes sol gelmiş.
Beraber mi gidelim?
Ortadan gidiyorum diyecektim. Aa.
Bir şey yok burada.
Yok yok.
Yok mu burada bir şey?
Karşıya atlıyorum.
Yok.
Labirente geldim.
Bak.
Şeyi buldum. Akü müydü neydi bizim?
Evet.
En son alalım istersen onu.
Bunu aldım.
Oğlum dur lan.
Burada çıkışa bakayım.
Labirente girmem ben.
Başka yolu yok zaten bunun.
Çıkış neredeydi lan? Ha burada karşıda.
Çıkış orada. Karşıya atlayacağım.
Burası bu kadar boş olamaz değil mi?
Neredesin?
Aa.
Bilmiyorum ki.
Aşağı iniyorum.
Aa labirent. Backrooms.
Gel gel aşağı inek gel.
Sağda yok ki bir şey.
Aşağıda sağ boş. Soldan gidiyorum. Motor buldum.
Neredesin? Ha.
Labirente gidelim. Backrooms'a gidin. Girin backrooms'a.
Nere?
Nereden gitti?
Lan biraz arkada dediğin yer.
Yok yok burası değil.
Çıkışı bulamadım.
Backrooms şurası.
Çıkış nerede?
Burası çıkış var, çıkış burası gelin.
Gel gel çıkış burada gel. Bura değil. Ha?
Burada çıkış burada, çıkış burada gel. Karşıya atlaman lazım. Karşıda sol kapıda. Rigby neredesin Rigby? Rigby! Rigby!
Neredesiniz? Duyuyor musunuz? Beyler.
Sesimi duyan var mı? Nereye gitti bunlar? Sesimi duyan var mı? Ben yanlış yere mi atladım? Ben yanlış yere atladım. Beyler. Yönümü kaybettim.
Gel gel, bir şey yapmıyor gel. Gel, bir şey yapmıyor. Main'e gidiyorum ben. Main'e gidelim. Lootları alalım oradan.
Bir loot daha vardı. Az önceki yerde. Bir loot daha vardı az önceki yerde.
Ya şey var neydi ya? Akü müydü? Transformatör müydü?
Motor motor. Motor.
Onu alıp çıkalım beraber. Ha, onu beraber alıp çıkalım ama neredeydi o? Girişte sağdaydı galiba.
Tam kapının önüne bırakmıştım.
İçeride acayip acayip sesler duydum.
Bunu içeri alalım da.
Kasaymış.
Gel gel ben de gel.
Ha, reaktörü diyorsun sen.
Gel gel.
Tamam.
Ha reaktör alıp çıkalım. Buradan mıydı reaktör ya?
Diğerleri nerede?
Onlar çıkacaklar buradan da. Reaktör burada değildi. Ha gemiye bile gitmişler gel. Reaktör neredeydi ya? Ha burada reaktör. Burada mısın?
Tamam, risk almadım, bekliyorum.
Tamam. Bekle.
İyisin değil mi? İyisin. Tamam.
Ses versene bana ses. Ses ver.
Gel bu tarafa geliyorsun. Ha, zaten senin ışığın var. Bana doğru. Bu tarafa doğru. Aynen.
Oh.
Aynen.
Sen de onu al çıkalım.
Aynen. Hadi gidelim.
Ah. Sessiz ol, köpek olabilir. Nereye gidiyor?
Burada mısın?
Nerede?
Bir tane var.
Geliyorum, geliyorum.
Ha orospu çocuğu siktir git. Ha bizim eleman da geldi.
Geldim, geldim.
Hmm.
Bakalım kaç tane kalmış. 8 obje 766 dolar. Ah be.
Abi ama nerede yani? Ama o objeler nerede ama o kadar labirente de girdik çıktık ya. Kaldır kaldır.
Kanka ben anlamadım. Kaldıralım çok da be ya.
Kaldır. Evet kaldır kaldır.
Kaldırıyorum.
Tarama yaptığım zaman giriş yeri olarak tam tersi noktada bir yeri gösteriyor bizim girdiğimiz yeri. Başka bir yer daha olabilir mi?
Babun orospu çocuğusu babun.
Şey yok mu ya böyle? Yerini böyle birazcık gösterebilen bir alet malet yok mu bu oyunda? Lootların.
Baya.
O yok ama fener almamız lazım.
Rigby.
Efendim Mordecai.
Aynen, fener var mı? Fener alalım. Mardegay.
Rainy, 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 Foggy. Assurance var, bir de WoW var kanka. İkisinden birine girebiliriz. Assurance mi WoW mu?
Kafana göre ya. Kafana göre seç.
Assurance diyorum.
Ben de elime görüyorsun. Ne var elimde?
Store'dan da flashlight söyleyeceğim. Pro flashlight ne kadar? 25. İki tane Pro flashlight söylüyorum.
<laughs> Anahtarını açamadığı hiçbir delik yoktur arkadaşlar.
Gençler iki tane Pro flashlight söyledim. Düşersin ya. Size
Devam.
İki tane Mustafa.
Heh.
Nereye indik?
Assurance'a geldik. Pro Light'lara
Baktınız mı kaç tane var?
Arkadan gideceğiz.
yok, bakmadım ben.
Loot şeyleri aldın mı? Loot mu gelecek?
Evet.
Profile mi gelecek?
Tamam, onları alalım, öyle gidelim.
Nerede?
Kanka,
Tamam, bunların ikisi de dursun.
Birazdan gelir. Tamam, biz alır gideriz.
Bir flash'ı sen ben alayım, bir flash'ı sen al hocam.
Tamam. Toplam 2 flash mı aldık? Başka bir şey almadık değil mi?
Evet, iki tane flash.
Tamamdır.
bekleyin. Biliyorum bekle. Birini size vereceğim. Bekleyin orada, aşağıda bekleyin siz.
Aa, buraya geldi.
Geldi, yukarı geldi.
Ha, biri size kalsın. Ha, Rigby
Haydi.
Tamam, aldıysanız gidelim.
ile beraber gidiyoruz.
İkili gruba bölünürüz.
Aynen.
Aynen, ikili gruba ayrılalım.
Tamam.
Rigby, ben bu aşağıdan gidelim Rigby ya biz.
Nerede main? Ah, main'i gördüm.
Aman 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 düşme.
Buradan nasıl çıkacağız şimdi?
Rigby neredesin?
Gel gel. Normal yürü gel.
Rigby.
Rigby öldü.
Neredesin Mordecai?
Rigby sizlere ömür.
Öldü mü?
Yo, burada burada. Bu kim? Yok, bu değil.
Nerede Rigby?
Bir dakika.
Ha, Mustafa ses versene.
Ben de hocam. Buyur.
Tamam, sen neyim?
Gel. Aa, Tarek var.
Taret taret dikkat.
Gel hocam, gel hocam. Koş.
Geçtim.
Tamam, çok iyi.
Aa, burada bolt var.
Arkandayım. Sağdan mı gittim?
Evet evet, gel buyur, neredesin? Gel gel. Şunu bırakıp geliyorum. Al istiyorsan bunu, ben bunu bırakıp geleceğim.
Tamamdır.
Neredesin hocam, geliyorum.
Yoldan devam ettim. Kapıda bekliyorum.
Tamam, devam ediyorum, geliyorum ben de. Ah, şurada kapı var.
Anahtar buldum.
Aa, main burası gel.
Düz mü gittim?
Düşüyordum lan.
Yok burada bir şey yok burada. Şurada şey var, şu şeyi kapatalım. Aa, taret taret taret.
Taret. Taret var. İyi misin? Hiçbir şey göremiyorum.
Öldü mü lan bu lan?
Sen canavarı gördüğümüz zaman hepimiz.
Hiçbir şey göremiyorum. Beni duyan var mı?
Var var, duyuyoruz.
Var.
Gel gel şeyde gel, Valve'ın orada gel.
Oha tabii.
Kaldım burada, hiçbir şey göremiyorum.
Işığını yap söndürsene. Kanka dümdüz koş.
Dümdüz.
Ya koş, bilmiyorum ama koş.
Yok, duvarı tosladım. Bir dakika. Oh be.
Ha tamam. Cesedini aldım bunu. Son cesedi.
Sebay ölmüş mü?
Bu ne? Burada ne var? Kırmızı bir şey yazıyor. Neyse.
Nerede?
Gel gel.
Biz hiçbir şey bulamadık.
Geliyor musun? Gel gel yanıma gel. Oh shit. Evet var. Ses ver.
Buradayım, buradayım, buradayım.
Aaaa!
Gitme diyeydim.
Hayatta kalan var mı? Oh. Ölüyorum. Duyan var söylüyorum. Aha. Disconnect dedik. Neydi? Bu muydu? Herkes gitmiş. Neyse dostlar. Bu bölüm böyle olsun. Ekibi de çok beğenmemiştim zaten. Boşver. <laughs> Arkadaşlar denk gelirsek kusura bakmayın. Esprisini söylüyorum. Bu bölüm böyle olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.